Herkese tekrardan merhaba. Oha, geğirdim ama sesi kapayacağım. Tinder macerasına geri dönüyorum. Yetmedi çünkü.
Yetmedi.
İtalyanlar yetmedi. Bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz? Japonya'ya gideceğim. En son Fransa'da bırakmıştım bu arada ve Fransa'dan kimse kimseyle iletişime geçmedim. Fransa'yı direkt salıyorum açıkçası. Yapacak hiçbir şeyim yok. Bak değiştiriyorum. Add new location. Japonya'nın neresine gidilir ki? Ya hoppa, Tokyo'yu gördüm. To Shinjuku? Shinjuku diye bir yerdeyim. Yoyogi'ye gideyim ya da. Evet, burası tam olarak. Hadi. Uh! Oha, çok tatlı. Herkesin tarzı güzel olacak galiba, bakın. Süper. Aa! Attım yanlışlıkla. Ya kedi fotoğrafı koymuş herif. Kedi fotoğrafı istemiyorum. Ay. Herkes böyle şirin mi olacak? Tamam abi, hepsini hepsini sağa çevireceğim. Ayrım yapmak istemiyorum şu an. Aa! Biriyle eşleştim. İsmini asla okuyamam bu arada. İngilizce biliyordur umarım. Yoksa çok fena yatar. Hello diyeyim. Bu da olmaz. Aa bak, beğendiklerimi yanlışlıkla sağa atıyorum. Tamam, bu çok tatlı. Saçı gri. Saçı gri olan da gelsin. Vazgeçmek yok. Bu şekilde. Aa, bir bakmışsın yıllar geçmiş çoktan. Kim ya? Ben bunu istemiyorum. O kadar çok sağa kaydırdım ki. Ama belki de ben tipleri değilim. Ama tekiyle matchledim. Bir zahmet cevap versin. Hadi bana cevap ver be. Yeter. Yeter. Matchledim biriyle. T ismi. Hello. E kız bu. E bu kız. Neyse, kıza da okeyim de. Hello. Profil fotoğrafları o kadar filtreli ki gerçek insanlar mı değiller mi bilmiyorum. Hadi be, bir bana yazsın artık. Tamam. Al. Gel. Hele bir gel. Naoki. Hocam siz bana cevap yaz lütfen. Abi lütfen tekiyle FaceTime yaparsam hayatımda istediğim her şeyi gerçekleştirmiş olurum. Tokyo'dan biriyle FaceTime yapmam dünyanın en mükemmel şeyi olmaz mıydı? Dur, biyoma yazacağım. Biyoma yazacağım. FaceTime. Trying to FaceTime people for my YouTube video. Would you like to be in my video? YouTube. YouTube'umu da yazıyorum ki real olduğu anlaşılsın. Amaç şu an, bak tamamıyla tek amacım şu an Tokyo'dan biriyle FaceTime yapmak. Gerçekten hayatımda yaptığım en iyi şey olacak galiba. Ah! How can I pronounce your name? İsmini nasıl söyleyeceğim diyorum. Yarım saattir typing'de. Yazmıyor bu ismini bilmediğim. Ne dedi, ne dedi?
Thank you la. Tamaki. İsmi Tamaki. Büyük harflerle yaz, neden bilmiyorum. Bütün hayallerim gerçekleşmiş olacak eğer benimle FaceTime yaparsa. Çok heyecanlıyım. Do you want to FaceTime dersem de garipser. Nice to meet you Deniz. Nice to meet you Tamaki. Are you a student? Şimdi direkt FaceTime'e girersem korkar. Yani inandım mı gerçekten Japonca yazmış bana, Japonca cevap vereceğime? I don't know Japanese. Japanese. Çok mu kaba yazdım? But hi. But hi yazayım bir de. O dedi ki Tamaki geçen gün işimi bıraktım ve okula gittim dedi. I have served for five years. beş senedir çalışıyormuş. Bana ne bundan? Ya Tamaki benimle FaceTime'dan konuş. Şarjım bitiyor. Geri geleceğim. Çabalıyorum. Akşam oldu bu arada. Kamerayı şarj ettim. Japonlarla bir irtibata geçemiyorum. Çok zorlanıyorum. Yani en çok konuştuğum kişiyle olan konuşmamı söylüyorum. Demiş e, seninle konuştuğum için mutlu hissediyorum. E, süper yazdım. Neden öyle dedim. O da dedi because it is too beautiful dedi. Yani beni it olarak saydı resmen. Sağ olasın. Ben de thanks dedim. O da dedi the style is really good. The skin is also beautiful. Dedi cildin güzelmiş. Bok güzel. Buradan da yalancı olduğunu gördük işte. Neyse ben de thank you dedim. Nerede yaşıyorsun dedi. Japonya dedi. Biliyorum tabii nerede yaşadığını da. Dedim Japonya'da hayat nasıl? Hani biraz konuşma için direkt bam diye FaceTime demeden diye. O da dedi eğlenceli. Ben dedim çok iyi cevap. O dedi şu aralar ne yapıyorsun? Çoğunlukla evdeyim. Ee, korona Japonya'da nasıl dedim bak. Verdiği cevap. It's fashionable. But it's not that familiar. Şimdi bunu nasıl çevireyim? Fashionable'ın Türkçesi ne ki? Hocam durun, çeviremedim. Durun. Moda değil ama işte mo- trendy, trend, trendvari. Ben dedim ki moda vari mi? Korona nasıl moda var dedim. O da benim yakındaki insanlar etkilenmedi dedi. Ama bunun modayla ne alakası var bilmiyorum. Korona herhalde orada bir marka falan. Sonra bir S isimli biri yazdı. Profil fotoğrafında sadece bir ateş var, tamam mı? Hi dedi. Ben de hello dedim. O da sexy photo please. Ben dedim ki FaceTime only. Japonlarla bir irtibata giremediğim için gerçekten yapamıyorum yani. Kore'yi seçtim. Kore'den de kimseyle irtibata geçemiyorum. Genelde bütün Koreli ve Japonlara ben yazdım bu arada. Hiç bana yazan olmadı. Not bad. Where are you from? I am from İstanbul hocam. FaceTime yapalım. Sana biraz Boğaz Köprüsü göster. O reis fotoğrafçı. Hocam diyeyim. Bir anda Türkçe konuşmaya başlasam ne yapabilir ki? Hocam nasılsınız? Lütfen benimle FaceTime yap. Evet, böyle güzel bir konuşma yaşadı.
Sonra da yeri Barcelona'ya çevirdim bu arada. Barcelona'dakilerle belki frekansımız daha uyuşabilir diye. Aha. İsmini asla okuyamadığım bir... Ay sushi yapıyor kız. Çok severim değil mi? Ay o Smirnoff da koymuş. İkisini de severim. Ha hello. Your sushi... Full ben yapmışım. Your sushi looks very nice. Do you make it? Javi Garcia diye kaslı bir reisimiz. Hello, nice muscle değil mi? Hello. Ahmet ismi. Barcelona'da yaşıyor. Aha Ahmet. Allah ikisi de cevap verdi. Dur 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 dur. Yavşaklığımı o kadar açmadım. Aha. Aa, başka bir şey yazmıyorum. What a YouTube channel you have demiş Ahmet. Hello. Very nice YouTube channel. It is, it is a YouTube channel yani. Hani ne, nasıl what a YouTube channel ne demek? It is a YouTube channel. Haftalardır izlenmiyorum. O Javi bana dedi you are so nice too. Hocam biliyorum biliyorum yani bizde de bir şeyler var. Ya aman ben yavşaklık yapmayı sevmiyorum. What's called? Ulan bir İngilizcen çok kötü. İki yazdım ben zaten oraya YouTube Deniz Ozevin diye ya. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı
Where are you from demiş Javi. Hocam İstanbul. Hocamı kesin şehir sanacak. Hiçbir açıklama yapmayacağım. Hocam ne demek derse hiçbir açıklama yapmayacağım. Abi şu... Javi bored and you kind of bored as well. Javi sıkılmış. Eğlendirelim. E, ay öyle yazayım mı gerçekten? I can... Aa, yavşaklık yapmak istemiyorum. I can entertain you. Bir de şu emojiyi koysaydın da iyice. Bir de şu bir de şu bir de şu But it's not in English. Sen salak mısın ya? Ama İngilizce değil evet yani. İngilizce yes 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 because I am Turkish. De gitmiş izlemiş ya. WhatsApp soruyor Ahmet ya. Daha komünikasyon kuramıyoruz, bana WhatsApp soruyor. Ahmet'e Instagram'ı veriyorum çünkü WhatsApp'ımı vermek gibi bir salaklıkta bulunmayacağım tabii ki. Ahmet'ten, Ahmet'i demem. Ahmet'ten yani nasıl nasıl okuyacağım? Hala bir Ahmet işte ne bileyim ben. Hele bir Ahmet'ten ses mesajını dinliyoruz. Kanala abone olmayan izleyici oranı yüzde altmışmış. Bu bu şekilde devam ederse beş seneye böyle gözükeceğim. Lütfen kanala abone olun.
Oley.
Why, yeah, man, you're quite famous, huh? Like, uh, no. Um, it's interesting actually. Like, I lived in Istanbul. Like, do you live in Istanbul actually? Because I used to live there like for a year.
Ole! Yes, I live in Istanbul. I've been living in Istanbul for all my life. And great voice message. Thank you for the voice message. <clears throat> Sesim sonunda sikilmeseydi.
Oley.
Aha, voice message geldi.
<laughs> You're welcome. Um, what's called Ok Maidan? I think so. Called Ok.
Aa, Ok Meydanı'nda kalıyormuş.
Yes, I think so.
İstanbul Kurtköy diyeceğim. I live in Kurtköy. Do you know? And yes, I know Ok Meydanı. Uh, yes.
Kaydediyor mu bakayım şu an? Evet, kaydediyor. Peki fokusta mı şu an? Fokusta mı şu an?
Nasıl fokus oluyor?
Fokusta mı peki?
O ne demek?
Ben bulanık mıyım?
Hayır ama fokusa derken bir düğmeye mi basmam gerekiyor?
Hayır hayır, şunu döndür.
Neyse.
Okey, şimdi arkadaşlar amacımız biliyorsunuz ki hala Japonlarla kon- başka nereden yapabilirim? Yani matchlediğim her Japon'a hey yazıyorum.
Olayı bir anlatsana.
Olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tinder'dan Japon biriyle FaceTime yapmak istiyorum. Bu kadar zor olamaz.
Peki niye Japon?
Çünkü değişik geliyor yani. Değişik geliyor dedim. Uzaklar ya böyle. Uzaklar.
O öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan.
Uzak doğu aynen. Hayır, kültürel olarak da uzağız ya yani merak ediyorum. Bu dediğim ırkçı bir söylem değil bu arada bence.
Evet.
Hayır, neyle alakası var biliyor musun? Gerçekten yani demek istediğim değişik geliyor yani Japon biriyle FaceTime yapmış olmak hoşuma gider.
Ben açıklayayım mı seni?
<gasps> Oha, bakalım bakalım arkadaşlar seneye ol- olabilecek potansiyel sevgililerim. Hugo. Abi sen kimsin? Yay, biriyle matchladım. Amaç FaceTime yapmak, anladın mı? Full böyle yapayım. FaceTime yapalım. Okey. Bu arada Biyom'da yazıyor FaceTime yapmak istediğim. D, Akil, Jordan, Arvind, Kieran, Govin, Gar, Moha. Bu isimler ne? Etan, R, Louis, Ale, Dani.
Mısır ocakta mı şu an?
Evet.
Yanıyordur Deniz.
Baksana bir. Hayır, yanmıyordur. Bir kişiyle FaceTime
Yanmıyor.
diye biri videom ne hakkında dedi. Ben de Tinder'da insanlara FaceTime yapmaya çalışıyorum dedim. Ee, cevap bekliyoruz. It's about Tinder. Lütfen bu yapar gibi mi geliyor?
Baksana sen Deniz bakma.
Lütfen. Hadi bak, bu üçünden biri yapar. Hadi Cameron, hadi. Hadi Cameron Dallas. Ay. Ay! Yes! Lütfen, çok heyecanlandım. Hayır.
<laughs> Serra ayaktayken full ışığı açar mısın da Deniz'in güzel...
Çocuğun ismi ne? Oha, çok tatlı. Oha, direkt benim gidecek. <gasps> Oha, okul hakkında da konuşabilirim.
Ayaktayken ışığı kapar mısın?
No.
Serra.
Yes. Aa!
Yumruk atarım. Lütfen aşkım hadi.
Ya niye ben ya? Bak bugün çok kalktım.
Tamam son kez son. Işığı açacaksın mısıra bakacaksın.
Çekme kardeşim, çekme.
Abi çok heyecanlandım. Siz gerilmediniz mi? Ay, çok heyecanlandım. Niye ben her şeyde geriliyorum bu kadar? Mısır'a bakmasana ayaktayken.
Aa!
Ya
Kalk. De ki seneye geliyorum üniversitene.
öyle diyeceğim, evet. Direkt üniversiteden konu. Send your location. Ay çok heyecanlandım. Elim acıyor. Uh, ne?
Bakayım Miles'a bakalım.
Was about to say like house and this.
Ne diyor?
Sexting yazdı şu.
Aldık sex life bir şey dedim. Anlamadım ben.
Mi?
Ya hayır, espri yaptı.
Sex life mı?
Tam hemen e, sapık damgası vermek istemiyorum şu an.
Hayır çocuk şey sandı herhalde video.
Ha, videoya şey anlamadım.
Ee, çünkü bir düşünsene FaceTime arıyorsun bir anda çıkarıyor.
Video. Oha, çok tatsız olur.
Bayağı tatsız olmuş.
Küpelerin acıtmıyor mu?
Hayır acıtmıyor.
Aho never gets
Mısır'a baksana ayaktayken.
Ayakta değilim şu an.
Ama patlamıyor mu şu an? Ne sesi?
Uh-uh.
Neden? Sara yanıyor o zaman.
Patlıyor.
Çenem acıyor. Niye yansın ki?
Yine yangınlar. Diyor ki.
Sen çocuk şey diyormuş. Asla fotoğraflardakine benzemiyor.
Deniz.
Özür dilerim.
Çocuğun muhtemeldir.
Ha?
Ha sen kendine mi dedin?
Ben kendime dedim evet. Hadi yaz. Oho Serra. <gasps> Serra arıyor.
Çocuğa de ki bu karı bizim evde çalışıyor.
Hi.
How you doing?
How are you doing? I'm fine.
I'm here with my mate as well.
Nice to meet you.
Lovely.
<laughs> I got accepted for fine arts and I'll be in the city campus. Am I saying that correctly?
Yeah, yeah, you are.
Yeah. How's life like there?
Very good.
Because I got rejected from Goldsmiths and now I just decided that I should. Yeah, I just decided that I should go. You don't know it? It's a fine arts school.
Do fucking shit. Uh, what made you want to do this kind of calling and stuff? Like, you just want to see what the uni's like before you come here.
Uh, no, uh, so it was just for fun where we tried to FaceTime strangers on Tinder, and then I decided that I should pick the location for Nottingham Trent University, and then I just stumbled upon you, and you're very nice.
You're lovely too.
Yeah, thank you.
So what?
Oh,
What? I mean, basically, as long as you get a bed and a good party house, that's all you need. Mm.
that's great. <laughs>
What kind of things are you looking forward to? You like looking forward to the party kind of place?
Yeah, the party and also <laughs> the education, of course.
Oh, yeah, yeah.
<laughs>
We're all coming here for the education, yeah.
Yeah.
Uh, do you know?
<laughs> What?
Oh, okay, thank God. <laughs> to, to twenty people. Yeah, yeah.
<laughs>
And fucking, you, I looked you up and you have a hundred twenty-one K followers. Are you, oh, do you know it's it's Saint Patrick's Day? You're meant to be drinking tonight.
Oh no, I don't know it.
Fab. Yeah, yeah, the join.
<laughs>
I have all the fucking chins as well.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Do you want to play the drinking game then?
Okay. Getirelim.
Do you know the game Never Have Ever?
Kalk içeri geçelim.
Hello.
Kalk Serra içeri geçelim.
Hey!
Hey. Evet, yastığım çok güzel biliyorum. Floralı. Ay dur yanlış tarafa eğildim. Ay, ka- bilgisayarın kamerası ters de o yüzden. Yoksa kafamı nereye eğeceğimi biliyorum. Ee, ay saçım ağzıma giriyor. Dur. Heh, işte dedi ya hani çocuklar drinking game yapalım birlikte Never Have I Ever oynarken diye. Biz dedik he he dedik. Okay, okay. Sonra içeriden e, Serra üç tane şat bardağı getirdi ve full su döktük içine. Oraları çekemedim çünkü yanlışlıkla tavanı çekmişim salak gibi. Su döküp döküp böyle suratımızı falan büzüyoruz. Ve çocuklar salak gibi kandı. Şimdi bir sonraki izleyeceğiniz kısımda da bana Serra su yerine gazoz koymuş, tamam mı? İçiyorum ve ne olduğunu anlamıyorum. Yani çünkü masada tekila da vardı. Hani dedim acaba Serra ve Eliz'in içecekleri tekiladan mı içtim diye şey oldum. Kızlara dedim bu neydi böyle? Ona gülüyoruz yani buradan. Benim su sanıp soda içmeme ve ne olduğunu anlayamamama. Müthiş hikaye hocam. Çocuklar da onlara güldüğümüzü sanıyor ama halbuki Sodaya gülüyorum. Keşke onlara gülseymişiz. Bu neydi be?
Really?
Su.
Değil.
Ha camlayacağım. <laughs> Ya sana şey yapacağım.
Which one was it? <laughs>
Come on.
Uh, make them up. Who was it? Was it you? What was that?
What?
You know, you gotta show
Ne diyor?
Bilmiyorum.
your your friends that you love them. You know, you gotta make sure that they're happy.
Yeah,
Exactly.
Oh, that's yeah, yeah.
I'm so happy.
I'm... <laughs>
You guys haven't been doing shots, have you?
No, we have.
Oh shit, I'm just not paying attention there.
They have, they have. Thank you.
Yeah. <laughs> I'll definitely come.
All right, all right. Well, have a good have a good one.
Really nice to meet you. Bye. <laughs> Merhabalar. Sabah on. İğrenç bir saat. Uyuyamıyorum ki zaten hocam. Burcu niye çıkmıyor? Sırf Burcu otursun diye yere oturmuş. Sesim çok korkunç değil mi? Eskiden yere oturunca Burcu çıkıyordu. Burcu'nun boyu uzamış ya. Bir dakika bakayım. Ah. Burcu'nun boyu değil, kamera uzaktaymış. <laughs> Ay yakın pardon. Ee, ne diyecektim ya? Ha dün gece bu da çok mu uzak oldu? Ama Burcu gözüksün yeter değil mi yani? Ben. Çünkü Burcu'nun bu aşk hayatında, ay Burcu'nun aşk hayatıma dair gelişmeleri öğrenmesini istiyorum ve yakından takip etmesini istiyorum. Ve bana yolcu ve gözcü olmasını istiyorum, anladınız mı? O yüzden Burcu'suz yapamadım bu kısmı. Dün gece işte aman çok konudan konuya atlıyorum. <clears throat> Aşık oldum ya, ondan biraz heyecanlandım. Bak şu kıyafetler sinirimi bozuyor. Ben yakınlaşayım. Hiçbir şey fark etmeyecek. Ne kadar gerizekalıyım. Kıyafetler rahatsız ediyor deyip ben yakınlaşayım. Dur bekle dur hocam. Burcu çenen çıksa bir şey olmaz bence. Jawline'ın bile güzel senin. Bu İngiltere başvurularını UCAS diye bir siteden yapıyorsunuz, tamam mı? UCAS'ta teker teker liseye... Ay lise diyorum. Evet lise. Keşke lise olsa abi. Keşke liseye başlamış olsaydım şu an. Harbi keşke liseye başlamış olsaydım. Saçma bir düşünce ama şu an lisedense üniversiteye başlamayı tercih ederim. Liseyi bir daha okur muydun? Kendi kendimle röportaj yapıyorum şu an, durun. Beynimin içerisini izleyin biraz. Evet liseyi... Dün de bir şey sordum kendime. Ha, dün ne dedim biliyor musunuz kendi kendime? Dedim ki düşünsene dedim. <laughs> Düşünsene dedim. Şimdi bu karantina, korona falan oldu ya ve bizim insanlarla olan etkileşimimiz ve ve davranışlarımız koronaya göre şekillendi. Ne bileyim mesela dün... Ah, of, özür dilerim, çok kötü anlatıyorum, özür dilerim. Nereden nereye geçtiğimi anlatacağım. Dün üniversiteye dair videolar izliyordum. Videoda da adam bir odaya giriyor ve herkesin elini sıkıyor, tamam mı? Sarılıyor ediyor falan. Bu nasıl bir üniversite videosu hiç sormayın. Sonra dedim ki Ulan dedim yani şu an ben o odaya girsem kimsenin elini sıkmam dedim yani. En fazla şu, ya da sarılmam. Hiç sarılamam zaten. Sarılma olayı yok artık. Ee, düşündüm dedim ki bu korona boyunca mağarada yaşamış veya işte bilim adasında böyle Amerika'nın hiç bilinmeyen top secret bilim adalarında dondurulmuş bir şekilde duran bir insanı çıkarıyorlar ve onunla etkileşime giriyorsun. Hani o sana bir anda sarılıyor falan ama sen
Ama sen başka bir kollarda.
böyle diyorsun ki ya hocam sen korona var. Hayır, daha detaylı bir şekilde düşündüm bunu ama sonuç olarak elimizde iki tane insan var ve bu insanlar çok apayrı tecrübeleri yaşamıyor. Tabii apayrı tecrübeler yaşayan bir sürü insan var ama bu iki insan sonuçta teki bütün dünyanın yaşadığı bir şeyi birlikte yaşıyor. Diğeri ise bundan tamamıyla kopuk. Bu etkileşimi merak ederdim. Şimdi diğer düşüncem neydi? Heh, liseyi tekrar okur muydum? Ama yani beş sene okudum ben bu arada liseyi hazırlık okuduğum için. Tekrar okur muydum? Tekrar sil baştan olsa tekrar okurdum. Ama bunun üstüne tekrar okumazdım herhalde. Aynı konular, aynı lise ise aynı hocalar, aynı takık hocalar falan. Ben bunlarla tekrar uğraşmak istemezdim. Ama bir sene daha lise okumak isterdim çünkü, ama koronasız lütfen. Çünkü gerçekten lise hayatımın son iki senesinde en güzel senelerini yaşamadım. Neyse asıl şeye geri dönebilir miyim artık lütfen? Dün gece UCAS sistemi, bütün üniversiteleri seçtiğin sistem, tamam mı? Yani beş tane yere başvurabiliyorsun İngiltere'de. beşini de UCAS üzerinden yapıyorsun. Sonra bilgileri UCAS üzerinden alıyorsun falan. UCAS'ta işte artık kesin cevabımı vereceğim üniversitelere ve Nottingham Trent'e onları istediğimi, onları arzuladığımı belirttiğim bir tuşa bastım, tamam mı?
Diyor. O yüzden.
Ha.
Ama mesela atıyorum.
Tamam. O zaman bu sırada ben atıyorum şu an.
Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun.
Hadi amin.
Amin. Amin.
Gönlüne göre olsun. İnşallah çok mutlu olursun.
Amin.
Amin inşallah.
İnşallah.
Ay.
Insurance choice nedir? Insurance choice istiyor musun diyor Lancaster'a. Yani seçeyim, hani diğeri beni atarsa atmaz ama elimde tutmamın...
Atmaz ama yani. Yani atacak adamı ben daha tanımıyorum ya.
Ne?
Ben de onu diyorum. Bu kadar kısa sürede toparlayıp da bu noktaya geldi ki vallahi bravo ya. Son dakika çark etti çünkü.
Teşekkür ederim. Evet vallahi.
Her zamanki gibi.
Peki. Attım vallahi.
At. Bir şey eksik olursa yazarlar zaten ya.
Bu kadar.
Bismillahirrahmanirrahim dedin mi kızım?
Hayır. Tamam bu kadar.
Hadi bakalım geçmiş olsun.
Evet.
Büyük bir, büyük bir kısmı gitti.
Hepimizin gözü aydın.
Şimdi onlar sana mail falan attıkça sen bana gönder ki.
Tamam. Tamamdır.
Tamam, ben de takip edeyim, bir şey atlamayalım.
Aha, tamamdır.
Tamam şekerim.
Tamam. Görüşürüz Musa abla.
Öptüm. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Öpüyoruz.
Kendinize iyi bakın. Ona basmadan önce düşündüm, Nottingham mı Lancaster'a mı gitsem diye düşündüm. Sonra ben tabii çok akıllı biri olarak hazır para vermişim neden kullanmıyorum diye düşünerek bence gayet mantıklı bir fikir. Lancaster Üniversitesi'nde Tinder'da location olarak seçtim ama daha kimseyle konuşmadım. Çünkü kamera karşısında konuşmayınca kendimi Kendimi çok naughty girl hissediyorum. Bak Omar mesela yazmış. Hey cutie, what you gonna study at Lancaster? Canım benim, bana, bana cutie'leme ya. Keko'ya bak Allah. Keko'ya bak. Niye Rottweiler'la öyle fotom var? Heh, Daniel. İyi çocuk, iyi çocuk. Hey, what you going to Lancaster to study? Hey, fine arts. Aman işte böyle. Lancaster'a gitseydim az sevgilim olurmuş. Aa, Chandler demiş ki ne info öğrenmek istiyorsun reis demiş. Ay Chandler çok tatlı köpeği. Bak. Is it a good, good is it... Yok öyle de çok saçma. Güzel okul mu hocam? Diyecek ki sen ne sandın? Buraya İngiltere diyecek. Kötü okul mu var diyecek. Ben siktir.
Dünyadaki en hızlı ben de diyeceğim deme rekorunu kırdığıma yüzde yüz eminim. Hayatımda bu kadar kendimden etkilenmedim. Ya. İmkansız. Bakın Guinness rekorları arayacağım. Numarası varsa yollayın. Böyle bir şey oldu. Ben de diyeceğimi bu kadar hızlı bir şekilde söylemem imkansız. Abartı iyi hissediyorum şu an kendimi. Çok etkilendim yani. Deneyin. Olmaz. Bu kadar hızlısı görülmedi.
Kötü okul yok ama beni kabul etmeyen okul var. Ben bunu kötü okul olarak klasifiye ediyorum. Olmuyor. Yapamayacağım sevgili galiba. Oo, nice trip demiş biri. Cüp cüp. Böyle ya, aşk hayatım bu kadar bitti. Aa, bu arada Cameron FaceTime bittikten sonra da yazmaya devam et. Ve böyle kısa bir süre konuştuk ve çok saçma ve çok gereksiz bir konuşmaydı. İçeriğini size vermek istemiyorum. Durmadı reis. Allah'ın İngiliz Kiko'suna. Kiko British accent'la olan Kekom'du aslında. Aa, İngiliz İngiltere'deki vloglarım için şimdiden keko kelimesine bir karşılık bulalım. Hadi siz bulun. Ama böyle British accent'la söyleyebileceğim böyle. O kelimeyi söylerken hani hocam kadar bir rahatlama yaşayalım. Hocam çünkü bir rahatlık alanı benim için. Comfort zone benim için. O tarz bir kelime bulalım. Hani böyle deyince o kelimeyi olalım, anladınız mı? Sevgilimle tanışmış oldunuz. İngiliz sevgilimle. İyi oldu.
İyi oldu demem peki. Aileleri tanıştırdığımız iyi oldu gibi. Yakında kız vermeye de gelirsiniz hocam. İyi oldu.
Ay seneye oraya gittiğimde çocukla karşılaşmam. Göreceğiz. Bu serüvenin de maalesef sonuna geldik ama. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.